Kuluçka makinesinde havalandırma nasıl olmalı? En fazla gelen sorulardan bir tanesi bu arkadaşlar. Ee, diğer videolarımda ben göstermiştim ama arkadaşların ee, şeyleri, kafalarındaki şu meraklar o videolarla giderilmemiş herhalde. Ee, şöyle anlatayım. Bu ebatlardaki, yani kırk elli, e, en fazla maksimum altmış yumurtanın e, kuluçkaya konulabileceği böyle bir köpük e, kuluçka makinesi için anlatıyorum. Daha büyükler için değil. E, maksimum e, elli elli beş yumurta için arkadaşlar bakın. Şurada kurşun kalem genişliğinde bir görüyorsunuz deliği. Bir de burada var. İki. İki tane delik var. Arkadaşlar bakın şuralara da açmıştım. Buraları kapattım. Neden kapattım? Eğer e, o delik sayısı fazla olursa yukarıdaki e, nemde ve sıcaklıkta e, o kadar farklar oluyor ki ve muhafazası e, kuluçka makinesinin içindeki sıcaklığın ve nemin e, ayarını tutturmanın imkanı olmuyor arkadaşlar. E, çok çabuk nem kayboluyor. Nem yükseltemiyorsunuz. Sıcaklık e, dereceleri e, ısı kaynağıyla, yani lambayla e, diğer taraf arasında çok fazla e, ısı farkı oluyor. Bu da yumurtaların e, ölmesine, yani civcivlerin ölmesine, embriyonun gelişmemesine sebep oluyor. E, evet, e, kuluçka makinesinde üst havalandırma, yani çıkış delikleri bu şekilde arkadaşlar. Üst tarafa, üst kapağa, bildiğimiz üst kapağa koyuyoruz. Üst kapağın e, şeyin e, lambanın olduğu yere değil, tam ters istikamete, ortalara bir yere bir daha bir tane şu şekilde ve diğer köşesine de ayrıca bir tane delik deliyoruz. İki delik yaklaşık buradaki kırk elli civcivin yumurtanın ihtiyacı olan havalandırmayı sağlar. Bu çıkış delikleri arkadaşlar. Şimdi bir de giriş delikleri var. Bu lambanın olduğu taraftadır. Bakın. Gördünüz mü? üç tane delik var burada. Evet, üç tane delik var. Bu üç tane delik e, şu anda bir tanesi aktif değil. Orada da iki tane delik var şu anda. Evet. Lambanın hemen yan tarafında.
Isı kaynağının olduğu yerde. Yani hava içeri girerken ısınarak girsin arkadaşlar. Yani soğuk hava girmesin. Isınana kadar e, içeride yumurtalara bir zarar vermesin. Isı kaynağının hemen olduğu yerde hemen altında e, iki delik e, açılabilir. E, üst iki delik de üst tarafta çıkış deliğidir. E, toplam bir e, kuluçka makinasında dört adet delik fazlasıyla havalandırma için yeterlidir arkadaşlar.